Abi şimdi eve dönüyorsun. Karınla konuşuyorsun. Eşyalarınızı tek tek topluyorsunuz. Sonra da buradan defolup gidiyorsunuz.
Hayır, hayır. Olmayacak. O kadar kolay olmayacak. O kadar kolay hayatınızdan çekip atamazsınız bizi.
Allah Allah. Yine açmıyor.
Anne başı kalabalıktır da ondan açmıyordur. Üst üste arayıp durma. Abim uygun olunca arar seni.
Nereye gittiğini söylemedi mi sana Cezayir?
Hayır anne söylemedi. Sanki Cezayir'i tanımıyorsun yani. Söyler mi böyle şeyleri?
İyi akşamlar.
Aa Bekir hoş geldin oğlum. Hoş geldin buyur.
Pek hoş gelmedim Gülendam Hanım. Belki biliyorsunuzdur. Öz kardeşim Leyla, karımı ve beni bu evden kovdu.
Abi şimdi bunları konuşmanın zamanı değil.
Bence tam zamanı. Yakında herkes öğrenecek her şeyi.
Ne oluyor?
Ben anlatayım efendim. Aramıza bir gerginlik çıktı. O da konuşmak yerine beni evden kovmayı tercih etti.
Leyla.
Evet anne. Abimden evi boşaltmalarını istedim.
Anne? Ne oluyor?
Olan şu. Annem bizi evden kovuyor.
N- nasıl?
Abinim ben senin. Kanından, canından. Cezayir bunca yıl ortada yokken size kim sahip çıktı? Ha? Kızına kim babalık yaptı? Öyle mi teşekkür edecektin? Nasıl bu kadar merhametsiz olabiliyorsun? Hiç anlamıyorum.
Peki insan ekmek yediği kaba tükürecek kadar nasıl hain olabiliyor? Sen bunu söyle.
Bu iş burada bitmedi. Bitmedi.
Leyla.
Efendim anne.
Bu işlerle Cezayir'in bilgisi var mı?
Hemen ameliyathaneye alalım çabuk.
Çabuk çabuk.
Onu kurtar. Yeğenimi kurtar Firuze.
Ben hayat kurtarmaya yemin ettim Cezayir. Elimden geleni yapacağım.
Söyle anacığım.
Oğlum Allah aşkına neredesin ha? Yani meraktan ölüyoruz biz burada. Niye açmıyorsun telefonunu? Neredesin sen?
Biraz işim vardı anacığım, açamadım. Söyle, dinliyorum seni.
Cezayir. Neredesin sen? Hastanede misin? Neredesin söylesene. Bana bak. Sana mı bir şey oldu yoksa?
Ben iyiyim ana.
Hayır. Hayır, sen benden bir şey saklıyorsun. Söylesene oğlum, delirtme beni.
Ateşi getirdim. Bir kaza oldu. Ufak bir operasyon geçirdi ama iyi, merak etme. Ben yanındayım, hastanedeyim.
A- Ateş mi? Hemen geliyorum.
Anne Ateş'e bir şey mi olmuş?
Anne tamam.
Anne.
Meğer bunca şey yapmasının sebebi buymuş. Bana bir şey olur diye endişeleniyormuş. Beni kaybetmekten korkuyormuş.
Bu dünyada kalıcı olan var mı deseydin sen de.
Sen de şimdi öyle söyleme. Kız bir yerde haklı. Bizim yaptığımız iş iş mi lan? Operasyona gidiyoruz, sağa gidiyoruz, sola gidiyoruz. Geri tek parça mı döneceğiz, on parça mı döneceğiz? Kız haklı.
Kim biliyor ki bunu kardeşim? Ha? Dedem ağır hastaydı. Her gün ölecek diye bekliyorduk. O arada on sekiz yaşında kuzenim kaza geçirdi. Öldü. Dedem beş sene daha yaşadı. O zaman otursun evinde camdan seyretsin hayatı film izler gibi. Yaşamanın kendisi risk kardeşim. Her dakikası bu yüzden değerli.
Dayı, babaannem fenalaştı, yardım et.